Tabii ki öncelikle bakanlık olarak biliyorsunuz Narin kızımıza süreci en başından beri müdahiliz. İlk andan itibaren Diyarbakır'daki il müdürlüğümüz vasıtasıyla sürece dahil olduk. Gerekli tüm çalışmalarda adım adım bakanlığımız yer aldı. Hiçbir karar tabii ki Türkiye'nin evladı Narin'i geri getiremez. Biz 3 şahısla ilgili verilen cezaları da hakikaten yüreklere su serpti. Biz bakanlık olarak hem ilk davaya hem ikinci davaya avukatlarımızla hem müdahil olduk hem de hem tüm aşamada da orada avukatlarımız etkili bir şekilde savunmalarını gerçekleştirdi.
Tamam abi. Tamam abi.
Tabii Nevzat Bahtiyar ile ilgili verilen bir karar var. 4,5 yıl. Biz de tabii ki mahkemenin gerekçeli kararını bekliyoruz. Fakat mahkemenin gerekçeli kararı geldikten sonra da bu cezaya da itiraz edeceğimizi özellikle ifade etmek istiyorum. İlk günden itibaren bütün hukuki süreci de yakından takip ettik. Avukatlarımız duruşmaları takip etti. Hukuk Hizmetlerimiz Genel Müdürlüğümüz bünyesinde de biz bu dava içinde özel bir ekip oluşturduk. Narin için adaletin tecelli etmesi sağlayan avukatlarımıza ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum.